Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Edremit Ticaret Odası tarafından düzenlenen vergi ödül törenine katılmak amacıyla akşam saatlerinde uçakla Balıkesir Körfez Havaalanı'na indi. Kalabalık bir grup tarafından çiçeklerle karşılanan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, daha sonra Edremit Ticaret Odası'nın vergi ödül töreninin yapılacağı Güre beldesinde Adrina adını taşıyan otele geçti. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan törende Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Hisarcıklıoğlu bir konuşma yaparak Türkiye ekonomisinin küresel krizden en çok etkilenen fakat en hızlı biçimde çıkan ülke olduğunun altını çizdi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, kadın girişimcilerin önünün açılması ve gençlere iyi bir eğitim verilmesi gerektiğini söyledi. Hisarcıklıoğlu, her yerde belirtiyorum, israf haram kültüründen geliyoruz fakat toplumumuzun yarısını görmüyoruz. Toplumumuzun yarısı kadın, kadınlardaki girişimcilik oranı nedir diye baktığımızda 1 milyon 300 bin kişide sadece 70 bin, yani %7 hem israf haram diyeceğiz. Bütün dünyada kadının istihdama katkı oranı %47, gelişmiş ülkelerde %60 civarında. Peki Türkiye'deki kadının istihdama katkısı nedir? Sadece %25. Burada çok büyük bir eksikliğimiz var. Onun için özellikle genç kızlarımızı okuturken okullarını bitirdikten sonra girişimci olmaya teşvik etmemiz gerekiyor. Ben bütün Türkiye'yi geziyorum. Bütün Türkiye çapında kadın girişimcilerimizde müthiş bir başarı hikayeleri var. Yeter ki onların önünü açalım. Genç dediğimiz zaman enerji demek. Eğer biz bu enerjiyi iyi kontrol edebilirsek, yani iyi bir eğitim verebilirsek, iyi yetiştirebilirsek, işte 21. asır bizim asrımız olur dedi. Toplantıda daha sonra Balıkesir Valisi Yılmaz Arslan da bir konuşma yaparak bürokraside sorun yaşandığını dile getirdi. Ardından ödül törenine geçildi. Edremit Ticaret Odası'nın vergi ödül töreninde 2009 yılı kurumlar vergisi dalında en yüksek vergiyi ödeyerek birinciliği elde eden Mertaş Taşımacılık İnşaat Malzemeleri Limited Şirketi ödülünü Vali Arslan'ın elinden aldı.
Gelir vergisinde birinci olan Ethem Yılmaz'a plaketini sundu. Teşekkür ediyoruz efendim.